E, reptil beyinlere çok hangi özellikleri tanırız? E, bu çok basittir arkadaşlar. Yani reptilyanlar en temel içgüdüsel hareketlerde yaşarlar. Bizim bildiğimiz beslenme, cinsellik, giyinmedir yani. Bugün ortalama bir insan önüne kağıt kalemi koysun, bir günde yaşadıklarını yazsın. İşte kalktım, kahvaltı yaptım, yemek yedim, işe gittim, geldim. Ondan şunu bunu yaptım, alt alta sırala. Ortaya ne çıkacak? Senin reptilyan olduğun çıkacak arkadaşlar. Çünkü tamamı beslenme, giyinme, barınma ile ilgili bir sen bir gün söyledin bana yani. Senin o reptilyan beyinden kurtulabilmen için onun üst düzeyde bir duygusal, onun üstünde de işte korteksler başlıyor. Bilişsel, duygusal. Ondan sonra e, en öne geldiği zaman e, epifiz bezine kadar bir e, şey e, yolculuk geçiyor arkadaşlar yani. Yani mal, mülk, para, güç dediğimiz günümüzdeki medya, ünlüler, siyaset hepsi reptilyandır. Temel içgüdüyle hareket eder. Güç, iktidar, barınma falan. Budur. Sen insanlaşmak istiyorsan aydınlanacaksın. Her gün yeni bilgiler vereceksin. O duygusal beynini de reptilyan beynin bir üstünde limbik sistem var. O beynini aktive etmen gerekiyor. Duygularını hakim etmek, yönetmek, kontrol etmek. Bu çok zor bir süreç. Bunun için ben size duygusal zeka eğitimleri almanızı tavsiye ettim. Ondan sonraki de de korteks bölümlerinde bilişsel ve duygusal bağlarla birlikte yani hem duygularını hem de reptilyan içgüdülerini doğru kontrol edip doğru karar verme kısmına ulaşabilmen gerekiyor ki en sonda e, daha da önlere gelerek bizim işte epifiz bezi aydınlanma yolculuğu, insanlaşma ve insanüstü tanrılaşma özellikleri geliyor arkadaşlar yani. Bu özetle bu diyelim yani. Kısacası günlük e, bir gün nasıl geçiyorsa haftan öyledir. Hafta nasıl geçiyorsa ayın öyledir. Ay nasıl geçiyorsa yıl da öyledir. Yıl nasıl geçiyorsa ömrün öyledir. Yani olay bu, her şey günden başlıyor. Günlüğünüzü alt alta sıralayın, anlarsınız hangi basamakta olduğunuzu.